Baykar ismini kullanarak yapılan şüpheli yatırım işlemleri hakkında uyarı. www.kriptohukukcu.com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Son dönemde tanınmış ve güvenilir şirket isimlerini kullanarak yatırımcılara yüksek kazanç vaat eden şüpheli platformların faaliyetleri artış göstermiştir. Özellikle Baykar Teknoloji gibi Türkiye'nin önemli kuruluşlarının isimlerini kullanarak yatırımcılara borsa veya kripto para işlemleri üzerinden kazanç vaat eden dolandırıcılık girişimlerine karşı dikkatli olunmalıdır. Yaşanan durumun özeti. Baykar adı üzerinden güven kazanma. Sahte yatırım platformları, Baykar gibi tanınmış bir kuruluşun adını kullanarak yatırımcıların güvenini kazanmaya çalışıyor. Bu platformlar, yatırımcıları yüksek kazanç vaatleriyle kandırarak maddi kayıplara uğratıyor. Yoğun iletişim ve güven sağlama. Bu tür platformlar, başlangıçta yatırımcılarla sürekli iletişim kurarak güven oluşturur. Ancak yatırımcıların paralarını talep etmeleri durumunda iletişim kesilir veya sürekli oyalama taktikleri kullanılır. Yatırımcıların oyalanması. Yatırımcılara yatırılan paranın kısa sürede iade edileceği veya çekilebileceği söylenerek mağduriyetler uzatılmaktadır. Ancak bu süreç sonunda paranın geri alınması mümkün olmamaktadır. Dikkat edilmesi gereken noktalar. Resmi kuruluşlarla doğrudan iletişime geçin. Tanınmış şirketlerin isimlerini kullanan yatırım fırsatlarına karşı dikkatli olun. Baykar Teknoloji gibi resmi kuruluşların bireysel yatırım hizmetleri sunmadığını bilerek resmi web sitelerinden bilgi doğrulaması yapın. Yüksek kazanç vaatlerine karşı uyanık olun. Hızlı ve yüksek kazanç vaat eden teklifler genellikle yanıltıcı işlem göstergesidir. Bu tür vaatlere karşı şüpheci yaklaşın. Para iade süreçlerini belgeleyin. Oyalama taktikleriyle karşılaşırsanız, yazışmalar ve iletişim kayıtlarını saklayarak durumu belgelemeniz önemlidir. Kişisel ve finansal bilgilerinizi koruyun. Kimlik bilgileri, banka hesap detayları veya diğer hassas bilgilerinizi paylaşmaktan kaçının. Yasal başvuru ve mağduriyetlerin giderilmesi. Savcılığa başvuru. Bu tür şüpheli işlemler dolandırıcılık kapsamında değerlendirilebilir. Yaşanan olayları belgelerle birlikte savcılığa bildirin. Sermaye Piyasası Kurulu'na SPK bildirim. Türkiye'de sermaye piyasası düzenlemelerinden sorumlu olan SPK'ya şikayette bulunarak şüpheli işlem veya platformları bildirebilirsiniz. Bankalar ve finans kurumları ile iletişime geçin. Yetkisiz para transferleri veya kredi işlemleri söz konusuysa, bankanızla iletişime geçerek durumu paylaşın ve gerekli önlemleri alın.
Mağdurlar arasında iletişim kurun. Benzer durumları yaşayan diğer mağdurlarla iletişim kurarak toplu yasal girişimlerde bulunabilirsiniz. Tanınmış şirketlerin isimlerini kullanarak yapılan şüpheli yatırım faaliyetleri, yatırımcıların maddi kayıplarına yol açmaktadır. Bu tür işlemlerden korunmak için yalnızca resmi kaynaklardan doğrulama yapmalı, yüksek kazanç vaat eden tekliflere karşı dikkatli olmalı ve şüpheli durumlarda yasal yollarla hakkınızı aramaktan çekinmemelisiniz.